Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir hayran haritaları bölümünden hoş geldiniz. Arkadaşlar yine cici oldum. Yani nasıl cici oldum derseniz. Hani ben demiştim ya şey yok diye artık daha fazla map kalmadı demiştim. Hani şeylerden önce. Başvurulardan önce daha map kalmadı demiştim. Fakat birkaç tane daha varmış benim görmediklerim. Kusura bakmayın artık onları da oynayacağım. Güzel mapler çünkü. Zaten güzel olmayanları yine eledim. O direkt başlayalım bakalım. Map hakkında bilgi almak için butona tıklayınız. Wow, map'in bilgileri yapanlar SMT yani Samet ve Furkan yapmış. Teşekkürler. Kanalımız youtube.com/user/impuregaming16. Teşekkür ederim. Oyun ayarlarını aktif etmek için butona bas. Ayarlar yapılıyor. Vay vay vay. Ayarlar yapıldı. Adamlar yapmış. Dur bakayım çok. Bak şimdiden hoşuma gitti bak map. Dur bakalım. Oyuna başlamak istiyorsan butona tıkla. Kuralları öğrenmek için buton. Kurallar. Wow, hile yapmayınız. Söylenmedikçe blok kırmayınız. Kolay easy'de oynayınız. Yolunuzu saptamayınız. Bol bol eğleniniz. Zaten easy'de olması lazım. Aynen öyle. Oyuna başlamak istiyorsan butona tıkla demiş. Butona tıkladık. İyi şanslar dedi. Kapıdan dışarı çıkabilirsin. Bu arada bir dakika ben texture pack kapatacağım çünkü gördüğünüz gibi texture pack varken şey olmuyor arkadaşlar. Yazılar falan çok iyi olmuyor. Ha şimdi oldu tamam. Tavşan reis ben seni öldüreceğim dur. Kafam kadar tavşan anasını satayım ya. Neyse dur bakalım. Bu arada map'in adı Parkur Markur'du. Dur bakalım nasıl bir şey olacak. Bölüm 1. Girelim şuradan. Al işte. Daha burada ben nasıl düştüm? Ah şöyle. Ya ben bu 1.8'de yapılan map'leri çok seviyorum. Böyle çok hoş oluyorlar. Evet arkadaşlar map şurada bitiyor falan. <laughs> Oha ben oraya nasıl atlayayım? Hop. Al işte. Oğlum ben oraya atlayamam ki. Orası çok zor bak. Dur ben hem de böyle gezeceğim ha. Kaplan kolumu görmem lazım benim. Şöyle gidelim. Adam zor yapmış bak. Buralar güzel. Buralar basit. Aha şurası kötü. Burası. Şu yemeğimizi yiyelim. Şimdi oraya ben nasıl zıplayayım ya? Hop. Ah orası zor ya. Orası bak çok zor. Orada ben ne yaparım bilmiyorum. Dur bakalım. Ama yaparım ya, yaparım. Şuradan atla bakayım. Abi. Ya oğlum bak bana şöyle yapmayın. Zıpla şuradan. Heh. Hop. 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 At. Tamam güzel. Şimdi geldik yine buraya. Aa, abi sonunda niye düşersin ya? Ya oğlum ne güzel çıkmıştık, tutunmuştuk. Öf pezevenk ya. Sen niye oradasın? Yürü git lan buradan. Yürü git. Pislik herif. Etini de yerim. Şerefsiz. Bu adada sadece ben olabilirim lan. Kimsiniz oğlum siz? Al lan. Tek atarım böyle. Ayık olun. Tamam güzel.
Geç abi şuradan. Derini de atayım. Heh. Yemişim derini ya. Şimdi efendim. Şuradan geldik. Şöyle. Böyle. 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 Aha da şimdi. Böyle geldik. Böyle. Ananın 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 ananın. Böyle gidecek. Korkarım valla. Dur şimdi şöyle gidelim. Böyle geldik. Geldik miydi? Neydi lan onun sözünü de unuttum. Böyle gelmiş miydi yoksa? Neyse, böyle geldik, böyle gideceğiz. Korkarım valla. Şimdi etimizi yiyelim. Ve abi yeter ama. Harbi yeter lan. Allah Allah oğlum, bu nedir ya? Öf. Bu ne ya? Bu ne kardeşim? Al. Ay senin ben. Bak ana avrat küfür edeceğim ama olmuyor bak. Gerçi olmuyor. Bak oğlum. Ya bak kardeş olmuyor bak kardeş. Kardeş bak böyle olmuyor. Tamam bak şimdi sakin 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 sakin. Ve tamam burası güzel. Şimdi. Olmadı olmadı. Yalnız o yapacaktım. İlk başta sesim kısıldı. Fark ettim. Fark etti. <sighs> Konuşamıyorum. Türkçe var ya başlarım ama. Harbi bak başlayacağım ama. 3 kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Olmadı oradan blok koyarak geçeceğim. Hani game mode yok lütfen. Ben game mode alan bir insan değilim. Beni biliyorsunuz. Hiç yani hiç asla almam değil mi? Hop. Abi üstüne gelmiştim. Nasıl oradan? Of sinir oldum ya. 2 kez daha deneyeceğim. Hadi. Ha şöyle. Oh. Oh. Hı. Lan oğlum yeter lan. Ya sen de bakma ya. Tipsiz. Tipsiz. Geç şuradan. Yeter, sinir oldum. Son deneyişim bu. Zıpla lan. Ha şöyle ya. Heh. Al işte. Yok orada deneyecektim ben. Şurada deneyeceğim. Hadi. Yeter. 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 Lütfen. Bak hadi sonuncu da böyle güzel bir şey olsun. Hadi. Lütfen lütfen. Hop. Hı. Ananın ağzına ben senin. Senin ben ananın tövbe tövbe oğlum. Ya küfür etmek istemiyorum. Al işte bir de Game Mode 2'de bırakmış. Allah kahretsin. O zaman ne yaparız biliyor musun? Give AtomTR 5 5 yapalım. Şöyle yaparız, sorun çözülür kardeş. Lan. Hay al 5'te mi yok oğlum? Wooden plank. O da mı yok? Wooden plank. O da mı yok? Ne var? Stone. Ver stone ver. Allah kahretsin seni. Ver Allah'ım.
Heh. La oğlum ya yeter lan. Yeter. Ya en kolay şeyi yapamıyorum. Şurada burayı yapamıyorum. Heh. Heh tamam ya. Heh şöyle ya. Tamam abi koy şunu. Anasını satayım koyamıyorum. Allah kahretsin. Koyamıyor. Ev. Lan umurumda değil. Daha da umurumda değil. Tutunmuştum umurumda değil. Yeter artık. Yeter. Yeter. Yeter lan. Yeter. Bıktım. Buradan şuraya. Heh. Tamam burası kolay. Burası kolay. Burası kolay. Heh. Hop. Yok artık. Öh abi. Abartmamış mısın abicim biraz? Yani şuradan şuraya ben nasıl atlayayım lan? Oğlum oradan oraya atlanır mı? Öküz müsün? Yuh. Oradan oraya atlanır mı lan? Dur ben oraya Game Mode 1'de geçeceğim. Dur. Olmaz. Lütfen. Bu bize yakışmaz. Olmaz. Bu bize yakışmaz. Kalbim uslu durmaz. Ah. Kaplan uslu durmaz. Kaplan bir çılgınlık yapar. Bak orada ne yapıyor? Oğlum ananın oha yani oğlum oradan oraya atlanmaz ki ya. Şöyle mi yapacağız acaba? Bir dakika hızlanıp mı yapacağız? Dur bakayım. Hop. Yok oradan oraya o asla oğlum. Denedin mi sen bunu? Oradan oraya atlamaz da vallahi atlamaz. Abicim atlamaz oradan oraya. İnanın atlamaz ya. Yok o kadar da şey değiliz. Öküz değiliz. Tamam parkurcu dedik de o kadar da değil anasını satayım. Yuh yani. Hardcore'un hardcore olmuş bu biraz. Ha şöyle. Hop. Güzel. Şimdi dur oradan oraya. Bir dakika şöyle bir şey yapalım. Heh. Şimdi atlayabilirim. Ananın. Aa tamam tamam güzel güzel. Birinci bölüm bitirdin. İkinci bölüme geçiyorsun. Oley! Geçir beni. Geçir beni. Tövbe tövbe. Heh. No, no, lan dur mouse. Heh tamam. Dur dur sakin. Sakin. Bu ne hocam? Oo seksi bir yer. Oo çok güzel olmuş lan. İkinci bölüm başlatmak için butona tıkla. İkinci bölüm başlatılıyor. Hazırlanın. Wow. Bu ne? Ne veriyor bu bize? Absorbit. Ha yok o onun değil tamam. Hop. Oy abi bu bölüm çok iyi. Bu bölüm çok güzel. Çok seksi. Şuradan şuraya. O ne lan? Şunu aç abi. Yalnız gerçekten söylemek gerekirse çok güzel yapmışsın map'i, eline sağlık. Şuradan şuraya atladık. Hop güzel. Şöyle. Şuradan şuraya. Abi o ne lan, o ses ne? Checkpoint alalım. Checkpoint ayarlandı güzel. Adam bayağı uğraşmış bu yazılara falan herhalde. Buradan şuraya güzel, bu ne? Lan! Dur! Oğlum onu ne o? Oha! Ana! Doğru yere, oha lan, yanlışlıkla doğru yere düştüm. O zombi sesi nereden geliyordu acaba? Neyse içeriden bir yerden geliyordur herhalde. Şöyle. Oha! Oha! Ne yapacağım buradan? Şuradan şuraya atlanmaz. 1, 2, bir dakika gözükmüyor ki. Kaç blokta burası? 1, 2, 3, 4 herhalde var. Oradan nereye atlayacağım ben?
Şuraya atlayayım. Evet. Buradan şuraya mı atlayacağım? Aynen. Hop. Aha, tamamdır. Yaptık yaptık yaptık. Oba. Güzel. Şuradan şuraya güzel. Şöyle. Abi. Oh. Oy. Oy. Abi. Hayır. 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 Altın elma. Ha da öl anasını satayım. Neyse zaten checkpoint yapmıştık. Öl öl öl. Öl abi öl. Oh öl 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 öl. Çabuk öl ya hadi. Tamam sağ ol canım. Buradan aldık. Güzel yine burası da. Al işte. Öl anasını satayım öl. Öl Allah kahretsin öl. Hadi. Heh. Efendim. Şuradan. Ya! Sıt! Yeter! Of! Yeter lan! O lavlardan yol var lan ne güzel. Çok hoş. Bak şimdi şuradan. Ha tamam ya orada zıplamayacakmışız tamam. Ha şurada şeye basalım. Tamam. Şuradan şöyle. Şu ananı avradını abi yeter ama. Yeter ama. Ya ne güzel giderken niye böyle bir şeye geldik abi biz? Ya yeter la. Ya ben senin var ya evinin. Ya oğlum siz benimle şaka mı? Siz dalga mı geçiyorsunuz oğlum benimle? Allah'ım ya Rabbim. Geç şuradan, şuradan zıplama heh. Tamam. Bas düğmeye anasını satayım. Zıpla. Zıpla. La oğlum. Ya yeter ama ya yeter lan. Of. Allah kahretsin beni. Bas. Ya ama ya ya gerçekten ağlayacağım ya. Ya oğlum bunun üstünden kayılır mı ya? Of. Ulan FPS de droplandı. Kodumun frapsı seni. O değil de yağmur yağıyormuş. Lanet olası yağmur. Şöyle zıpla. Oh. Oh artık. Oh. Yeter be. Yeter lan. Zıpla lan şuraya. Ya oğlum. Hayır ne olur ölme. Ölme ölme. Gözünü yiyeyim. Gözünü niye yiyorum ben ya? Abi hadi regeneration. Hadi regeneration. Hadi sen beni koru. Sen beni koru. Regeneration. Canım. Ölme. Ölme balım. Lütfen. Lütfen. Geri zekalı yanmayı bırak. Oğlum niye biz durmadan yanıyoruz? Heh güzel güzel güzel. Hadi. Güzel. <gasps> Anam anam bak şuraya yanlışlıkla çıkınca GG oluyor. Heh güzel. Hı? Güzel. Hı? Ah. Ya ben bir checkpoint istiyorum. Aha checkpoint mu? Lütfen checkpoint olduğunu söyle bana onun. Hadi. Hu! Ah! Checkpoint. Güzel. Güzel checkpoint bulduk. Şuradan şöyle çıktık. Şuradan şöyle. Buradan buraya. Aha tamam. Abi anam anam anam. Neyse tamam. Checkpoint güzel yerde şu an. Tamam. Sorun yok sorun yok. O değil de gerçekten bayağı uğraşmışsın. Lan! Başlarım ama ha. Bir dakika ben checkpoint'imi oradan almıştım. Umurumda değil. Ben buradan checkpoint oldum kardeş. Ayıp ayıp. Allah'ım bir daha checkpoint'i. Aa.
Gidelim şuradan. Oradaki checkpoint çalışmıyor bak. Olmamış. Ayıp ayıp, terbiyesiz falan. <laughs> Şimdi şuradan nereye atlayacağız oğlum biz? Şuraya mı? Oraya ben nasıl atlayayım oğlum? Ben oraya atlasam zaten nereden gideceğim? Ya bu nasıl bir şey? Ben nereden gideyim oğlum? Oraya mı atlayayım? Oha, oradan oraya nasıl atlayayım ben? Hı? Oğlum ben oradan oraya atlamam ki. Ya parkur iyi, ulan iyi ki parkur prosuyuz dedik. Ne yaptınız oğlum siz beni ya? Ama bak var ya, başlarım ya. Öf. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bir git ya. Bir git lan. Şuradan devam. Şuraya ben kendim spawn point yapayım. Heh, tamam. Şöyle atla abi, tamam, güzel. Ya oğlum orası ne öyle? Oradan vallahi atlayamam ben. Şöyle atlayam. Yok, hayatta atlayamam ben oradan. Birkaç kez daha denerim ama sen böyle çok şey koymuşsun ya, böyle sağdan soldan hani geçmek gereken. Çok zor yani, bayağı zor olmuş bu. Hardcore'lardan yani hardcore olmuş bu bildiğin. Hani hem hardcore parkur hem de hardcore bana giriyor yani şu an. Bu nedir abi? Ben oradan bir daha başlatırım. Dur, olmaz. Yuh yani. Game mode 1 yapalım, oradan ben bir daha alayım. Hatta bir dakika, ben şuradan bir daha deneyeyim de. La oğlum oha. Heh, şuradan. Hı. Bak galiba oluyordu orada. Sprint atabilse. La oğlum daha şeyin üstünde duramıyorum. O ne lan? Ha, örümcek. Ya şunun üstüne giremiyorum ya. Al işte, neyse yapıyorduk az daha da, neyse bir şey yok. Şuradan geri alalım. Heh, şöyle. Tamam. Şuradan ben spawn point yapmak istiyorum. Sonra başımıza iş almayalım. Tamam, güzel. Şuradan şuraya. Buradan buraya. Şuradan şuraya. Güzel. Buradan anda buraya. Buradan şöyle. Abi ya yanlışlıkla shift'e bastım havada. Ay kafama sıçayım. Hay kafama. Hay kafama ya. Of. Abi. Evet, buraya geri geldim. Daha deminki şey ulan neredeyse artık her map'te başıma geliyor. Şuraya yapacağım spawn point'imi. Niye orada olmadı? Neyse dur. Bir daha inşallah böyle bir şey olmaz da oğlum. Bu nedir ya? Hah, zıpla ya. Oh be. Şöyle hızlı hızlı geçelim ya. Daha ikinci bölümdeyiz ya. İnsaf ya. Geç abi şuradan. Oh be. Oh be. Oh. Geç abi. Oh süperiz. Tamam. Tamam, buradan sonrası güzel. Oh be. Lever'ı çek. Çektim. Aha tamam. Tebrikler. Haritayı bitirdiniz mi? Oo. Oğlum niye? Bir dakika galiba, bir dakika bir yazı çıktı. Bir yazı daha çıktı daha demin. Oha, yalnız renkler çok güzel. Evet arkadaşlar, map bu kadarmış. Şöyle bir Game Mode 1'i alıp geçelim.
Ne oluyor oğlum? Hala mı şey yapıyor? Aynen, burada hala bak patlıyor. Bir dakika, ben şurayı açayım. Havada patlasın. Bak şimdi, bak bak bak. Çık abi. Çık. Çık lan. Aha. Woo! Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Şimdi ben map hakkında yorumlarımı yapacak olursam. Ne demem gerekiyor bilmiyorum. Hani ya çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Hani parkur şeyleri. Hani gerçekten yapsan çok güzel bir parkur haritası yapabilirsin. Çok çok güzel yapabilirsin hatta. Fakat kısa olmuş. Hani iki bölüm bayağı kısa oldu ama yine de benim yine biraz bayağı uğraştırmışsın. Hardcore olduğu için yine de normal bir map gibi geldi. Hani normal 5-10 bölüm, 5 bölümlük en az bir map gibi geldi. Yani yine tutturmuşsun, 10 dakika falan herhalde olmuştur. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Map yaptığı için de bu Samet'le Furkan'a teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim <laughs> tekrardan. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.